Eski arkadaşlarımızla beraberiz. Yeniden önlüğü giymek, yeniden zil çalını, zilin sesini duymak çok farklı bir duygu.
Altıeylül okulumuzun açılışının 70. yıl dönümü. Yıllar sonra birbirini gören dostlar, arkadaşlar, sınıf arkadaşları hep birlikte bugünün heyecanını yaşıyorlar. Pazartesi günü itibariyle 2025-2026 eğitim öğretim yılını açtık ve bugün de bu eğitim öğretim yılını 6 Eylül'ün 70. yılının sergisinin açılışında taçlanmış bulunmaktayız. Evet, belki bugüne kadar hatıralarınız dimalardaydı. Bugün karşılıklı birbirinizi görerek canlanmış oldu. Bu hatıraları tekrar canlandıran başta Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban Beyefendi'ye, Kent Müzesi çalışanlarına, Altıeylül Okulumuzun Müdürü Mehmet Akif Bey'e bu projenin ön ayak olmasından herkese teşekkür ediyorum.
Malumunuz yeni eğitim öğretim yılı başladı. Öğrencilerimize, öğretmenlerimize, milli eğitimimize, velilerimize hepsine hayırlı olsun diyoruz. İnşallah güzel bir dönem geçiririz. Başarılı bir dönem geçiririz. Tabii aynı zamanda Altıeylül İlköğretim Okulu bizim geçmişi ve derinliği olan okullarımızdan. Bugün bunu bir kez daha şahit olmuş oldum. Burada gördüğüm pek çok misafirimiz bu okuldan mezun. İşte farklı farklı yıllarda 70 yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. Neredeyse bir insan ömrü gibi. Dolayısıyla işte az önce ifade edilen uzaklardan, İstanbul'dan, Kocaeli'den geldik şeklinde hoş sefa geldiniz. Bugün ben hem Milli Eğitim Müdürlüğümüze hem Kent Müze Müdürlüğümüze, Kültür İşleri Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Yine güzel bir buluşmaya ev sahipliği yapmış olduk. Bu vesileyle bir araya geldik. Burada hatıralar yeniden bir canlanacak ve yad edilecek. Burada arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu içerideki belgelerle belki pek çok anılarımız yeniden canlanacak.
Buket Hanım da İstanbul'da yaşıyor. Bunlar da ilk öğretmenler. Bunlar da efsane. Yani Yavuz Baykara, Suat Gülbay.
Görev sizde. 70 yıl.